Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çıtayı biraz düşürerek bu sefer de üç bin T L sistem toplayacağım. Bu sistemi toplamamın sebebi üç bin T L'yi veremeyecek arkadaşlarımız var. Bunun üzerine orta segment üç bin T L'ye uygun bir sistem toplayacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle işlemciyi seçelim. Bilgisayar, bilgisayar bileşenleri. Önceki videomdan bir düzenleme yaptım. Mouse imleci gözükmüyordu. Şimdi inşallah gözükür. Ben onu aktif ettim. İnşallah aktif olmuştur. Hemen ilk önce işlemci demiştik. İşlemcilere girelim. Hemen ne alsak? Tabii altmış beş çift sıfır ama bir tane kaldığı için alamayacağım. Çünkü yani biter o. on tane belki yine stoğa girer gibisinden. Biz altmış dört sıfır iki P alalım. Bunu sepete ekliyoruz. Ekledik. altmış dört çift sıfırdan tek farkı iki nokta sekiz, yani iki gigahertz bir artış olması. Bir de önceki videomda K serisinde fan bulunmuyor demiştim. Bunun içinde fan var arkadaşlar ama K serisinde yok. Doğru dediğim. K serisinde Intel fan koymayı kesti. Bunun içindeki fan size yeter çünkü işlemcimiz on dört nanometre. Şimdi RAM'e gelelim. G sekiz gigabyte diyelim. RAM. Dur. Hemen verim alacağım. Heh. Bundan. İlk önce RAM almadan anakartımı alsak boş verin arkadaşlar. Bizim seçeceğimiz anakartın megahertz'i iki bin yüz otuz üç megahertz olacak. Onun için iki bin yüz otuz üç megahertz. Peki X M P denen şey var. O da anakartın hızını yükseltme amaçlı bir. Mesela iki bin yüz otuz üç ya, bunu iki bin altı yüz altmış altıya çıkarabilirsiniz. O da belki anakart stabil çalışmaz. Onun için tavsiye etmem. Biz sepete bunu ekliyoruz. Şimdi ana yok. M S I B yüz elli. M S I B yüz elli.
Hemen bunu seçelim. Önceki bunu Z yüz yetmiş idi. Biz bunu B yüz elliye alalım. Bayağı da uygun fiyat. Yani sevilen bir anakart. B yüz elli Gaming M üç. dört yüz on sekiz T L'ye sepetimize ekliyoruz. Şimdi bunda Military Class beş, yani bir seviye, yani beş seviye sağlamlık açısından iyi. Bir de isterseniz bunda S L I yapabilirsiniz. S L I iki tane ekran kartını birleştirebiliyorsunuz. dört tane RAM slotu var. Zaten iki bin yüz otuz üç megahertz demiştim. Bir de U S B üç nokta bir var. sıfır diyecektim. bir var. O da U S B üç nokta sıfırdan iki kat daha hızlı. Ne kaldı? Geriye ekran kartı. S A P R dokuz üç yüz seksen. R dokuz üç yüz sekseni alalım arkadaşlar. A M D fiyat performans açısından iyi bir ekran kartı. Eğer kötü sistemlerine takacak arkadaşlarımız, yani kötü sistem derken hakaret etmek gibi olmasın. Yani eski sistemlerine takmak isteyen arkadaşlarımızı uyaralım. Yani beş yüz watt verebilirsin bu ekran kartına. Yani beş yüz watt verince size sorunsuz çalışacak. Şimdi sekiz yüz otuz bir T L. Bu kartta dört gigabayt, iki yüz elli altı bit. Bunlar önemli değil. Ha, çekirdek hızı da iyi zaten. dört gigabayt. Bir de iki gigabayt zaten iki gigabayt artmış. Bir de çekirdeği de biraz fazla oluyor. Şimdi M S I ile A M D, A M D diyecektim. Asus ne farkları var? Bunda bir kere plakalık yok altında. Eğer plakalık olsun diye kafayı takarsanız biraz bütçeyi yükseltmeniz lazım. Bir de M S I'de olan, bunda olmayan, bir de şu yanlarda ışık yok. Zaten Asus'tan M S I'dan soğutucu, soğutma performansı iyi. Saphir'de A M D'den başkasına gül koklamaz zaten. Bunu ekliyoruz. Evga'da Nvidia'dan başkasına gül koklamaz. Şimdi kasaya gelelim. Kasa yok. Zalman Z üç Plus. Gerçekten bu kasayı biz çok sevdik. Ben çok sevdim arkadaşlar. Fiyat performans açısından çok iyi bir kasa. Zalman Z üç Plus.
Bitmez. Yani önceki videomdan da söylediğim gibi bayağı fiyat performans kasası. beş tane fandan geliyor. Gerçekten çok iyi. Fiyat performans açısından çok manyak bir kasa. Bunu ekliyoruz. Bazı kasa görüntüdür yani. Fazla para vermenin sebebi. Ama bunun görüntüsü de iyi. Şekli de iyi zaten dediğim gibi. Şimdi buna güç verecek, enerji verecek. Force save altı yüz elli volt. Dur, yanlış oldu. Heh. Yanlış oldu ama tekrar yazalım. Force save elli on. Burada çıktı mı? Heh. Bu arkadaşlar. Power supply bu. Bu da yeterince gücü verecek işlemci ekran kartına yeterince gücü vereceğine inanıyorum. İleride ekran kartını bir tık yükseltirseniz bu güç size yetecek. İleriye dönüklük açısından da iyi. altı yüz elli watt. Bir de seksen plus bronze. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu bir köşeye yazın. seksen plus bronze olunca kalite anlamında çok büyük farkı var. Yani gerilim süzeceği gibi bir şey. Yüksek gerilim verirse onu süzen, bilgisayarınızın yavaş yavaş kapanmasına, yani bozmadan, zarar vermeden kapanmasına yardımcı olan seksen plus bronze sertifikası önemli. Laf uzatmadan hard diske gelelim. V D bir terabayt yazalım. T R yapmışım. Byte. Çıkacak mı? üç buçuk bir terabayt. Aratalım biz. sekiz terabayt çıktı. Kafam mı diyorsun lan bize? Şimdi. Heh. Abi yoruldum, yemin ederim yoruldum. Çok satanlar da yok ki eskisi gibi. Şuradan bir terabayt seçelim, kolaylık olsun. Sizi de oyaladım arkadaşlar. Zamanınızı çaldım, kusura bakmayın.
Heh. V D bir terabayt. Bu V D kaliteli malzemeler üreten hard disk markasıdır. V D'ye gözünüz kapalı alabilirsiniz. Ben bunu ekliyorum. Ekledim gitti. S S D'yi seçelim. S S D. Dur. Ya da şöyle mi yapayım? Samsung yüz yirmi terabayt S S D. Heh. Zaman kaybetmemek açısından. Heh, yedi yüz elli Evo. Bu S S D de iyi arkadaşlar. Şimdi gelelim. Fiyat iki bin sekiz yüz altmış dört T L oldu. Tabii bunun üstüne bazı videoda arkadaşlar şikayette bulundular. Neden bunu on altı gigabayt RAM yapmadın diye. on altı gigabayt RAM istiyorsanız arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Ben sadece dört bin T L'yi sabit tutabilmeye çalıştım. Onun yüzünden ekleyemedim. Biz buna ekleyebiliriz. üç bin T L'ydi bütçemiz. iki diyelim. Sepeti de güncelleyelim. Tam on beş kuruş fark oldu. Yok, on beş T L fark oldu. O da çok da önemli bir fark değil. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu sistemi yararlı bulduysanız like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.